Siirt Kurtalan Karayolu üzerinde bulunan kilit bir uygulama noktasında durdurulan bir aracın hava filtresine gizlenmiş uyuşturucu madde ele geçirildi. Konuyla ilgili Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şöyle denildi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerimizce yapılan çalışmada ilimiz kilit bir uygulama noktasında durdurulan bir araç içerisinde bulunan RE, İK ve CB isimli şahısların aracın hava filtresinde gizlendikleri 159 gram toz esrar maddesi ele geçirilmiştir. Ayrıca Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerimizce yapılan diğer bir çalışmada ilimiz Bahçelievler Mahallesi Hazreti Fakirullah Caddesi üzerinde EN isimli şahıstan bir fişek metamfetamin maddesi ele geçirilmiştir. Şahısların emniyetteki işlemleri devam etmektedir.
Bravo, çık. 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 Ara. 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 Ara.
Gel. Böyle abi.
Evet.
Esrar maddesi, toz esrar maddesi.